Gök Hanlığı'nın yiğit begleri. Hepinize esenlik dilerim.
Esenliğin senin olsun Kaya Yabgu. Ben, buradaki beyler seninle burada konuşmaktan utanç duyarız. Baban Alpagu Han'ın yaptıklarından sonra hangi yüzle buraya gelirsin?
Buraya gelme sebebim ne babamın yaptıkları ne de ufak taht kavgaları. Buraya daha büyük dertlerin çözümü için geldim. Gök Hanı'nın oğluyla konuşmayacak mısınız?
Gök Han'ın oğlu haber gönderdi, toplandık. Çünkü kutlu töremiz konuk olarak geleni kapıda koymamayı buyurur. Ama bil ki beglerin hiçbiri burada olmak istememektedir.
Töre hepimizin töresi, budun hepimizin budunudur. Begler birbirine danışmazsa budun birbirine yanaşmaz. Bizlere düşen sıkıntıları gidermektir.
Sıkıntılar giderilemeyecek kadar büyüktür Kaya Yabgu. Alpagu Han bilmez mi ki begleri öldürüldüğünden beri budunları öç kovalamaktadır? Bütün bunlar ortadayken bir de teginlerinden birini buraya mı gönderir?
Öncelikle beni dinleyesiniz begler. Geçmişte yaşanılanların savunulacak bir tarafı yoktur, bunu bilirim. Ancak tüm beglerin desteğine ihtiyacımız vardır. İtbarak illeti kapımızda. Şimdi bir şey yapmazsak hiçbirimizin kellesi yerinde durmaz.
Beglerimizin kellesi de yerinde değildir Kaya Yabgu. Ve bunun nedeni it baraklar değil, Alpagu Han'dır.
Aynı yerde dönüp durmanın bir yararı yoktur Kubat Bek. Anlamaz mısınız? Artık durum gök ordayı ilgilendirmekten çıkmıştır. İt barakları yok etmezsek sen biz değil, tüm Türk soyu tehlike altındadır. Bu yüzden senin bilgeliğine umut bağlarım Kubat Bek. Bu uğurda tüm begleri birleştirebileceğine umut bağlarım. Bu savaşı ancak bir olursak kazanabiliriz.